Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz değil mi Duru?
Çünkü annemle birlikte kum oynayacağız değil mi?
Ya sabırsızı görüyor musunuz? Sormadım bile neden mutluyuz diye. Bak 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 bak. Ama nasıl kumla oynayacağız? Bizim bebeklerimizin bir talebi var arkadaşlar.
Anne, anne kumları karıştıralım mı? Zaten yetmez ya. Azıcık olur. Kumları karıştıralım mı? Larla olur kumlar.
Aa, çok güzel fikir. Dur o konuya geleceğim hemen. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki minişlerimizin şöyle tatlı mı tatlı bir parkı var. Dediler ki biz sıkıldık. Bizim parkımızda neden kum havuzu yok? Dur, haklılar bence.
Evet.
Kum havuzu olmadığı için haklılar ya. Aslında Lola'nın Barbie evindeki havuz var ya, o havuzda da yaparız diye düşünmüştüm ben. Lola'nın Barbie evinde sarı bir havuz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Onda yaparız diye düşünmüştüm ama Duru diyor ki anne diyor bu bütün renkleri diyor karıştıralım. Hatta bunun içinde karıştıralım. Bunun içinde bir sürü renkli kumları olsun arkadaşlar. Minişlerimizi burada oynatalım. Çok haklısın. Bak nasıl hoşuna gitti. O zaman kim dökecek?
Anne larla koyacak. Çünkü yetmez yetmez. Azıcık olur kum.
Bak bak bak, bir sürü kum istiyor. Hadi bakalım minişler, çok şanslısınız. Yuppi, bir sürü renkli kumlarımız olacak. Yaşasın. Evet vallahi çok şanslısınız.
Yaşasın.
Şimdi Duru bunları tek tek dökecek arkadaşlar. Bu arada oyunumuza başlıyoruz. Bak müthiş bir oyun olacak. Sonuna kadar izliyoruz bu videoyu, tamam mı?
Önce başlamadan önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Çünkü diri diyor çektiğimiz size bildirim dersin.
Evet, bildirim gelsin. Girin, siz de yeni videoyu açın, izleyin. Müthişsin Duru, müthişsin. Bak hiç yani benim söylememe gerek kalmadan hepsini söyledi, halletti. Allah'ım, şunun homojenliğine bakar mısınız? Ya biz bayılıyoruz bu kumlarla oynamaya ya.
Ben de
<laughs> Hadi dur, hadi hepsini bir dök. Hepsini bir dök hadi. Arkadaşlar Duru hepsini bir döksün bakalım. En son onunla burada mutfakta kruvasan falan bir şeyler yapıyorum diyordu. Hatırladınız mı? Ben de alıp o poşetin içine koymuşum. Hiç hatırlamıyorum ben de. Heh. Yırtayım mı onu ben?
Yok.
Dur şuradan yırtayım. Sen diğerini aç bakalım. Diğer pembeyi aç. Ay pembe mor karıştıracağız. Çok heyecanlı. Bak bak, sabırsız sabırsız. Hadi hadi bebeklerimizi minişlerimizi oynatacağız. Arkadaşlar heh. Şunu da şöyle. Evet. Ya Duru. Şimdi karıştıralım bakalım yavaş yavaş. Nasıl olacak? Arkadaşlar bir sürü karışık renkli olacaklar.
Abone olana kadar karıştıracağız.
Ne olana kadar?
Abone olana kadar.
Homojen olana kadar karıştıracağız diyor Asel Duru. Asel Duru ama her yere sıçratıyorsun. Sıçratma.
<laughs>
Çok güzel oluyor.
Hadi iyice karıştıralım. Dediğin gibi homojen olana kadar karıştıralım. Sonra minişlerimizi burada oynatalım.
Anne, aklıma fikir geldi.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ne fikri geldi?
Benim küreğim var ya, onunla karıştıralım mı?
Senin küreğin mi?
Evet.
Nerede küreğin? Hadi git bul küreğini o zaman.
Hani kaşığım vardı ya.
Hadi git dolabına bak bakalım o zaman ben bunu karıştırırken. Arkadaşlar kovamı küreğimi getireyim diyor ya. Onlarla karıştıralım diyor. Ya Duru.
Elimi yıkayayım, elimi.
Elini mi? Hadi yıka bakalım mutfağında elini. Ya çok temiz bu kız. Bu kız o kadar temiz ki. Ya Duru iyi ki karıştırmışız. Bu fikir nereden geldi aklına? Bakar mısınız? Rengi çok harika oldu ya. Duru yıkadın mı ellerini?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Küreğin nerede?
Tükürüğümü bulamadım anne.
Kız aramadın ki.
Aladım.
Kız ne zaman aradın?
<laughs>
Ya üşengeç bak dayanamıyor. Burada ben bununla böyle karıştırıyorum bakıyorum ya arkadaşlar. Küreğini aramaya gidemedi bile yani. Tamam olsun, zaten elimizle karıştırdık. Kürekle karıştırmaya gerek yok. Denize giderken kovamız, küreğimiz, böyle kalıplarımız falan var arkadaşlar. Onları almak istedi ama ben burada karıştırırken aklı da burada kaldı. Ay Duru çok güzel oldu. Ya bayıldım ya Duru. Bak istersen şu mutfaktaki bardakların falan var ya, tencere falan. Biliyor musun onlarla şekil bile yapabiliriz.
Evet.
Biliyor musun? Bak bak bak. Duru bu ne?
Çikolata.
<laughs> Hadi bakalım, bence yeterince karıştı. Şimdi ne yapacağız? Minişlerimizi mi koyacağız?
Anne bu ne?
Çiğ köfte. <laughs> Duru çiğ köfte çok köfte diyor arkadaşlar. Çok komik. Evet, şimdi yeterince karıştırdık. Ne yapıyoruz? Minişlerimize gösterelim mi? 1, 2, 3. İnanmıyorum. Burada ne kadar çok kum var arkadaşlar. Siz kumla oynuyor musunuz? Kumla oynamayı seviyorsanız kanalımıza abone olun, tamam mı? Ben gidiyorum kuma boğulmaya. Dum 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 dum. Ama Duru yüzüstü yattı kuma. Dur dur, gözlerine kum gider çilek kız.
Ben şimdi böyle şekiller yapacağım.
Aa, Bibi'nin izi çıktı orada. Bakar mısın Bibi? İzin çıktı burada senin.
<laughs>
Arkadaşlar kumla oynamayı sever misiniz?
Aa, şuna bakın.
Aha, onun da mı yüzü çıkacak şimdi? Eğer kumla oynamayı severseniz bize yorum yapın, öğrenelim bakalım.
Ben böyle yüzüme yapacağım. Yüzüme yapacağım. Yüzüme.
Oo, dur bak şimdi. Çok mantıklı bir şey yapıyorsun. Komple bakalım çıkacak mı şekli? Şöyle bastırdı arkadaşlar. Üstüne kum koydu. Nasıl onu şimdi nasıl yapacağız ki?
Böyle tartışacağız.
Aynı şey oluyor.
Aynı şey oluyor ama.
Hadi sen de çıkart.
Ha, vücudunu kuma gömdü. Denizdeki gibi. Bakın arkadaşlar, Bibi'nin sadece kafası gözüküyor. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hadi kumla güzel oyunlar oynayalım. Duru, mutfağından bize bardak tencere verir misin?
Tabii ki de.
Hadi bakalım kızlar. Oturun bakalım şuraya şöyle. Gel Bibi sen de. Diğerlerini de alalım tabii ki. Bak bak nasıl sabırsızlanıyor onlar da zaten.
Getirdim.
Ya Duru, biberonla bu olmaz. Biberonla kumla oynanmaz anneciğim. Yumurtanın ne işi var? Bardaklarla şekiller yapalım. Hadi bir bardak da bana getir. Hadi bir bardak da bana getir.
Ne?
Ben de yapayım. Ya da bardak getirme, tencere getir. Başka bir şey getir.
Al.
Hı, bak ikimize de aynı renk getirdi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Çünkü sana kıyamadım.
Kıyamadın mı? Şimdi o zaman size
Ne yapıyorsunuz kızım?
çok güzel bir şey yapacağım.
Niye kum atması arıyorsunuz ya? Bir söyleyin biraz.
Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey yapacağım. Allah düştü.
Ben de.
Bakın. Bunu ters çevireceğim. Ama nereye ters çevireyim Duru?
Şuraya.
Oraya mı? Bence. Derererem. Oraya çevirdim. Sen de pembe kutunun üstüne çevirebilirsin. Dur karışma ki yerlere öyle çok gelmesin. Heh. Evet.
<laughs> İkimizin de bozalım mı?
Hayır ama bozarsan yere gelir. Hı. Direkt böyle bozacağın zaman kutuyla böyle atabilirsin içine.
Bak şimdi bir şey yapacağım.
Oo kız eline aldı Duru, bakar mısınız arkadaşlar? Bakın yüzüne.
Bak bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım şimdi.
Çok güzel. Şunun kıvamına bakın. Ne yapacaksın? Oy. <laughs> Oo, çok güzel oldu gerçekten. Hı. Bakın müthiş. Hadi kalkın siz de kumlarınızla oynayın.
Müthiş.
Hadi çabuk. Çok eğlenceli bu kumla oynamak. Bakın stres atıyorsunuz resmen.
Bingo. Hop.
Hı.
Bingo tuko tuko.
Hoppa.
<laughs>
Ama bu kumlardan keşke bizim parkımızda da olsa. Siz birazdan bu leğeni kaldıracaksınız. Ya İbi kıyamam sana. Duru ne yapalım?
Ne yapalım kaldırmıyorum.
Sen ne yap biliyor musun? Lola'nın havuzu var ya anneciğim. Koş Lola'nın havuzunu getir hadi. Koş. Bakın şimdi parka Lola'nın havuzunu kuracağız. Kum havuzu yapacağız ve çocuklar burada da oynayacaklar. Kum havuzunda da oynayacaklar.
Hey hey, biz de oynamak istiyoruz.
Heh. Siz de mi oynamak istiyorsunuz?
Evet.
Aa, bakın Minki geldi, Lola geldi. Sizin kıyafetleriniz nerede ya?
Biz havuzda oynuyorduk, havuzda.
Tamam Duru hadi koş getir havuzu, şunları şöyle yapalım.
Geldik.
Getirdin mi havuzu? Evet arkadaşlar.
Logo.
Bu havuzumuzu nereye koysak ya? Şimdi şöyle yana koyalım bence. Böyle yana mı koysak? Hemen buradan parktan çıkınca tık gelsinler. Yok yok neyse. Şöyle kenar. Heh, buraya koyalım ya. Evet işte buraya. Şöyle bu güneşliğini de çevirelim arkadaşlar. Duru'cum doldurdun mu bardağı? Bardakla havuza lütfen kum koyar mısın?
Niye?
Çünkü parkta aynı zamanda kum havuzu da olacak çocukların. Hadi bakalım. Şimdi buraya ne yapalım? Şunu biraz daha döndüreyim arkadaşlar.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Artık parklarının havuzları da var. Dur ver bakalım bunu. Sen çocukları çıkartır mısın buradan? Hadi çık. Üzülmeyin. Çünkü artık sizin kum havuzunuz olacak. Artık parkın kum havuzu var arkadaşlar. Bakın. Evet.
Bir şey koyuyor ya.
Aa, niye ağlıyorsunuz canım? Ağlamayın. Hadi bakalım. Sürprizimi görmediniz daha. Aa, çıkın çıkın, daha da olmadı. Çıkın çıkın. Tamam, ağlamayın artık. Bakın çok güzel kum havuzu yapıyorum. Buradan merdivenlerden çıkacaklar arkadaşlar. Pıt oynayacaklar. Tam minişlere göre oldu.
Burası da bizim artık.
Evet. Burada da Lola'yla Minki oynar. Ay çok güzel oldu.
Burası büyüklerin çünkü.
Aa, arkadaşlar bakın burada salıncaklarıyla oynarlar. Dönme dolabıyla, gondolla, kaydırakla her şeyle oynayabilir. Sonra gelip burada kum havuzunda da oynayabilirler. Ay Duru çok beğendim. Çok da uyumlu oldu.
Ben gireyim şöyle, ne kadar bir şey ya.
Aa Minki. Ay Minkicim sen ama havuza girmişsin çıkmışsın üstünü bile giymeden gelmişsin ama olmaz ki öyle. Aa, iyi tamam hadi oynayın.
Ay kıyafetimi yapmak istemiyorum da.
Tamam olsun, bir tane mi kıyafetin var sanki arkadaşlar, gördünüz mü ya? Ay bunların banyoda yapması lazım. Saçları başları hep kum olacak şimdi Asel Duru. Oho, beni kim dinliyor baksanıza. Neyse artık yıkayacağız, ne yapalım.
Evet, evet size yıkayacağız.
Yapacak bir şey yok.
Dolaba tersi.
Oo, kuma mı gömüyorsun Lola'yı?
Kendisi istedi, kuma demiyorum.
Evet, çok sever Lola kuma gömülmeyi. Hadi bakalım, mutlu musunuz minişler? Çok mutluyuz. Şimdi dönme dolaba bineceğiz biliyor musun? Hadi bakalım. Gel bakalım binin o zaman. Ben de sizi izleyeyim. Ay vallahi çocuk olmak var ya. Bakar mısın? Ay düştü de elimden. Ama sizin de yıkanmanız gerekiyor gerçekten. Bakar mısınız?
Evet.
Her yeri kum olmuş. Bu kızların da yıkanması gerekiyor Asel Duru.
Evet.
Biliyorsun değil mi? Ay yüzünü de ama gözüne gelir gözüne.
Ama Düsüne de istedi.
Ama
hayır Lola'cığım. Gözünü kapatma.
Evet, gözüne kum kaçar Lola.
<laughs>
Çok riskli. Hadi bakalım sen de şöyle bir çilek kızı da alalım.
Bak bak bak.
Evet, çilek kızı da bindirdik. Na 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 na. Ay, bunlar burada oynarken. Çıktı mı? Çıktı mı kum havuzundan?
Ben şimdi iş yapacağım.
İz yapacak. Ay Lola, senin de gerçekten kum havuzunda oynama isteğin varmış.
Ben biraz atı bineceğim. Onun için ben bilmiyorum.
Aa, at mı? Dur, atı getirsene.
Evet.
At da kumda durmayı çok sever. Hadi koş. Ay bu arada var ya, her yer kum oldu arkadaşlar. Ay Lola'nın üstüne gelecek at Duru. Lola'yı al, Lola'yı al. Ay ay ay, bir tarafı bir yeri kırılır. Bacağı falan kırılır. Allah korusun. Ha, arkadaşlar dikkat edin. Aa, kumun içinde bindi ata. Nasıl binecek kumun içinde? Orası çok dar alan. Bence burada buranın etrafından gitsinler. Hadi. Hadi bakalım buranın etrafından döndür.
Aa, beni kim tutacak?
Arkadaşlar havuzdan çıkmış çocukların üstünü giydirmeden getirdi Duru'ya.
Korkuyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Korkma korkma, hadi Minki gel. Tıkıdık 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 tıkıdık. Biz gondola bineceğiz. Aa Minki'cim sen kendin bin, benim minişlere bakmam lazım. Hadi bin bakalım kendin. Siz mi bineceksiniz gondola, sıkıldınız mı kumdan? Sıkılmadık ama biraz da gondola binelim. Tamam hadi gel bin bakalım gondola böyle. Evet sen de gel bakalım minikom. Aa düştü Bibi ya. Duru. Bibi düştü.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Ya. Bana kumdan pasta mı yaptın?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
O zaman üfleyeyim. Dur dilek tutayım, dilek tutayım, dilek tutayım, dilek tutayım.
Ne?
<gasps> Dileğimi söyleyeyim mi size?
Ne?
Şu anda bizi izleyen bütün izleyicilerimiz bize abone olsun. Dileğim bu arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3.
Aferin.
Üfledim. Dur bana pasta yapmış. Yiyeceğim ya bu kız ya. Yiyeceğim ya.
Şimdi sıra sende, sen bana pasta yap.
Dur dur, benim Bibi'yi kurtarmam lazım. Sana pasta yapacağım. Sana ben pastanın kralını yaptım kız. Gördünüz mü arkadaşlar? Duru'ya ben böyle el salı kocaman doğum günü pastası yapmıştım. Bence bizi sık sık izleyip takip eden takipçilerimiz, abonelerimiz kesin izlemiştir. Doğum günü yalnız konuşma şivem değişti. Doğum günü vlogunu izleyin lütfen. Şahane. Müthiş. Ay, siz niye durmuyorsunuz ya? Ha?
Anne ben sana kum Aldım.
Hele şükür. Ne?
Sana kum aldım. Doğum günü kutladın ya.
Kum mu aldın?
Evet.
Ay ben bayılırım kumla oynamaya. <laughs> Evet. Biz kaydıraktan kayacağız. Aa tamam, hadi gelin bakalım. Çıkın bakalım. Tırmanın merdivenleri. Tırmanın, tırmanın.
Yey yey yey. Aa, Lola nereye geldi anne?
Kay bakalım hadi. Görüşürüz.
Bak Lola nereye geldi?
Nerede Lola?
Bak.
Ah Lola ah. Bak kocaman leğene kum koyduk. Gene geldi arkadaşlar buraya. Ne yapsak bunları Duru ya?
Ne oldu?
Aa paylaşamıyorlar bence. Değil mi?
Bu bana hediye etmişti.
Sen de vallahi Lola'yı oynatıyorum diye kendin oynadın oynadın durdun. Sen çok seviyorsun değil mi kumla oynamayı? Bakın bakın bakın. Bakın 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 nasıl seviyor var ya, nasıl seviyor. Arkadaşlar vallahi çok eğlenceli. Eminim kumla oynamayı siz de çok seviyorsunuzdur. Biz oynarken video çekip sizinle çektiğimiz videoyu paylaşmak istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bakın kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Evet.
Videolarımızı beğenmeyi.
Evet. Beni bildirimleri açmayı unutmayın.
Aferin Duru'cum sana. Şimdi ne yapalım? Biz de kocaman bir öpücük gönderelim.
Öptüm. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.